Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toca Life Çiçek, yani Çiçeğim ben. Bugün bir gün vlog çekeceğiz. Tabii ki sadece ben değil. Mina ve şey de olacak yanında. Ecem de olacak. Zaten bu Ecem'in kanalında. Videoyu sen başlat dediler. Çocukları babalarına bıraktık. Ama zaten Ecem'in çocuğu yok ama neyse. Şimdi gidiyoruz. Uyandıralım şunları. Hazır mısınız? Neyse. Silimi Dreamy'ler. Uyanma vakti. Ay ne oluyor be? Benim kafamın yukarısında ne var? Ay uyandık. Mutlu musun? Yani mutluyum. Yanımdan ikide bir kart taşırım. Ay şunu şuraya bırakayım. Hadi. Şimdi şu an kimin evindeyiz? Ortaklaşa evimizdeyiz. Evet. Böyle bir yer inşa ettik. İlk önce bence kuaföre gidelim. Ben saçımı boyatmayacağım ya. Tamam biz boyatırız. Evet biz boyatalım. Sen boyatma istersen. Ya da ben biraz koyulaştırayım. Ya açıklaştırayım. Tamam o zaman gidelim hadi. Ama ben üstümü değiştireceğim. Çok sıcak. Bence de değiştirir. Şu an en rahatı benim. Ama ben de değiştireceğim. Buna gidemem. Bu pijama. Neyse biz değiştirip gelelim. Bakmayın. Evet giyindik. Ben ve Mina aynı şey gibi bir şey giydik. Çiçek bugün normal gezmek istedi. Evet öyle istedim. Neyse. Ben biraz saçımı açıklaştırayım. Biz de saçımızı açıklaştıralım biraz. Yani çünkü bu saç bize güzel <laughs> görünmüyor. Neyse. Şimdi gidelim. Hadi gelin. Biz direkt çıkalım buradan yani. Pencereden. <laughs> Neyse. Takmayın benim dediğime. Neyse. Gidip geliyoruz. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Ben buraya oturuyorum. Ben de buraya oturayım. Ama önümüze ilk önce bir önlükler giyelim. Tamam. Ben de buraya oturayım. Şimdi ben bir sıra sizi bekleyeyim. Tamam. Ben saçımı şundan yapacağım. <gasps> Evet benim normal saçım zaten bu. Çok güzel oldu. Neyse şimdi sen Mina. Biz seni bekliyoruz. Ama üstlerimizi düzeltelim önce. Tamam. Ben de üstümü giyeyim şöyle. Ben de şu renk mi yapsam? <gasps> Çok güzel oldu. Evet. Evet. Ama biz biraz yaşlı nineler gibi duruyoruz. <laughs> Biraz gülelim ya. <laughs> Çok komik gerçekten.
Şimdi nereye gidelim? Bir bubble tea içmeye gidelim. Milkshake falan filan. Ay ben bir üstüme giyeyim kızlar, bir durun. Alo. Heh, tamam. Hadi gelin gidiyoruz. Biz direkt dışarı çıkıp ya biz direkt oraya gidip gelelim. Evet geldik. Burası çok güzel. Ben bayılıyorum. Bak kredi kartım önüme düşmüş. Bugün benden kızlar. Yani bir zahmet. Her zaman ben ödüyordum yani. Biz kankayız canım. Üstlerimize bakılırsa. <laughs> Neyse. Şimdi biz bir bakalım neresi isteyeceğimiz. Kız bunlar ne kız? Kafamıza takıyoruz bunu. Ana kafama yapıştı. Neyse. Aa durdu. Durmuyor bu. Neyse. Şimdi şuraya oturalım. Ay daha istemedik. Neyse. Bunlar gelir herhalde. Merhaba, merhabalar. Dükkanımıza hoş geldiniz. Neler isterdiniz? Ben bir yeşil bubble tea. Ben yeşil bubble tea istiyorum. Ben mor bubble tea. Ben de muzlu milkshake. Tamam, hemen getiriyorum. Gören de hizmetçi sanacak ya. Bir kere de siz gelin. Muzlu milkshake hemen telefon doğru gidiyor. Onlar alırlar herhalde yani. O kadar da hizmet edemeyiz. Bubble tea'leriniz. Teşekkür ederiz. Mor bubble tea istemiştim ama neyse. Bu muzlu milkshake hemen almam lazım. Alın. Muzlu milkshake de burada. Tamam kızlar, hemen için ben ödeyeyim. Ben burada bekliyorum. Neyse. Hemen içip giderler. Çok güzel. Ama gerçek.
Ay benim biraz moralim oldu ama neyse çok güzelmiş. Bunu koyalım buraya, neyse koyalım kızlar. Alırlar yani. O kadar da hizmetçi gibi davranmayalım evde. Ne kadardı? 100, 200 TL. Bubble tea'ler 200, milkshake 100. Yani toplam 500. Alın. Siz geçin. Neyse. Ben basayım bıt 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 bıt. Tamam. Tamamdır. Hoşçakalın. Hadi gelin kızlar, konsere gidelim. Tamam hadi gidelim. Şimdi geldik. Geldik evet. Kimin konserine geldik? Blackpink miydi? Yok o dündü be. Kızlar yani öylesine bir konsere geldik. Evet. Biletlerimizi de koyduk oradaki şeye. Kızlar bunlar bizim giydiğimiz tişörtler değil mi? Evet çünkü buradan almıştık onları. Yani doğru. Müzik var. Kızlar burada burası inşaatta galiba bir de bir sesler geliyor. Galiba evet. Neyse. Biraz konserde eğlenelim. Gelmeyin. Sen de elini tut. Tamam. Altta kaldım. Neyse. Şimdi biz de şarkı söyleyebiliyoruz burada galiba. Evet. Ne kadar güzel. İşte karşınızda en iyi Tokatuber fanı ve iki tane Tokatuber üç arkadaşı Princess davet ediyorum. Kızlar bunlar bizi nereden şey yapıyor? Kayıt yapmadık ki biz. Her neyse işte gidelim. Hoppa. Sen öne gel. Hop.